Kul âmentü billahi sümmestekim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol.
Bismillahirrahmanirrahim. Efşüs selame beyneküm. Peygamber Efendimiz buyurdu ki aranızda selamı yayınız.
Men gashşena feleyse minna. Peygamber Efendimiz buyurdu ki bizi aldatan bizden değildir.
Küllü ma'rufin sadakatü. Her meşru ve güzel iş, iyilik sadakadır.
İmran İbni Husayn radıyallahu anhuma rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Haya ancak hayır kazandırır.
İnnallâhe ketebel ihsâne alâ külli şeyin. Rabbimiz buyurdu ki Allah her varlığa iyi davranılmasını emretmiştir.
İnne dine yusrun. Resulullah buyurdu ki din kolaylıktır. El kelimetü tayyibetü sadaka. Sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Güzel söz sadakadır.
Allah şehidi kulli şeyin illed-deyne. Allah şehidin kul borcu dışındaki bütün günahları bağışlar.